Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere çıtır çıtır, çok lezzetli, nefis bir börek tarifiyle geldim. Baklava yufkasından hazırlamış olduğum bu böreği kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Hem çok lezzetli hem de çok pratik oluyor. Malzemeleri açıklama kısmına detaylı bir şekilde ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi hemen tarifimize geçelim. Öncelikle böreğin sosunu hazırlıyoruz. elli gram tereyağını erittim ve biraz ılıttım. Sonrasında üzerine, e, yarım su bardağı süt, çeyrek çay bardağı ayçiçek yağı ve bir tane yumurtanın tamamını ekledim. E, dediğim gibi yağı mutlaka eritip biraz ılımasını bekleyin ki biraz soğusun. Sonrasında bir çırpıcı yardımıyla iyice karıştıralım. Bütün malzeme birbirine güzelce karışsın. Sonrasında baklava yufkalarımızı bir tane bezin arasına koyup, e, o şekilde açalım ki kurumasın. Öncelikle üçer tane alıyorum ve, e, her alışımda tekrar beze sarıyorum ki kurumasın. Çok hızlı bir şekilde çünkü kuruyor. Öncelikle en alt taban kısma iki tane baklava yufkasını koyuyorum. Bir tanesini ayıracağım. Arasına sos süreceğim. Ee, yani altta iki tane yufka olması gerekiyor. Yoksa sararken yufkanız yırtılabilir. Şimdi hazırlamış olduğumuz sosu fırça yardımıyla üzerine bolca gezdirelim ve kuru yeri kalmayacak şekilde sürelim. Yufkanın üzerine sosu iyice sürdükten sonra üçüncü yufkayı da üzerine yerleştirelim ve tekrar sostan sürelim. Böyle üçerli yufka olacak şekilde, e, böreğimizi yapacağız. Sizler daha kalın da tabii ki yapabilirsiniz ama bence üçerli gayet güzel oluyor. İç harç olarak beyaz peynir ve lor peynirini karıştırarak kullandım. Dilerseniz içerisine maydanoz da ekleyebilirsiniz. Baş kısmına gelecek şekilde peynirli harcımızı koyalım ve çok fazla sıkmadan böreğimizi rulo şeklinde saralım. Ufak tefek yırtılmalar olabilir, hiç problem değil. Çünkü baklava yufkası olabildiğince hassas bir, e, yufka bildiğiniz gibi. E, o yüzden dikkatlice saralım. Ve istediğiniz büyüklükte kestikten sonra yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine yerleştirelim. Yine bir kez daha göstermek istiyorum. En alt tabana iki tane, e, baklava yufkası koydum. Aralarına sos sürmedim. E, bunu özellikle belirtmek istiyorum. E, şimdi üçüncü yufkayı da üzerine koyup tekrar üzerine soslayacağım ve peynirli harcımı yerleştireceğim. Ben yaklaşık on dokuz yirmi tane, e, yufka kullandım. Sizler daha fazla tabii ki yapabilirsiniz. Sos miktarını biraz daha artırarak. Bu vermiş olduğum sos miktarı yaklaşık, e, yirmi yufkaya kadar yetiyor.
Evet, üç yufkayı da tamamladıktan sonra peynirli harcımızdan yine baş kısmına gelecek şekilde koyalım ve rulo şeklinde saralım. Aniden bir misafiriniz geldiği zaman bile yarım saat içinde bu böreği hazırlayıp fırına verebilirsiniz. Hem çok pratik hem de çıtır çıtır çok lezzetli oluyor gerçekten. Sadece peynirli değil, bu arada patatesli veya kıymalı da yapabilirsiniz. Ee, onlarla da gayet güzel olacaktır. Evet, fırın tepsisine yerleştirdim. Şimdi üzerine kalan sosu bolca e, gezdirelim. Kesinlikle sos artmıyor. Ee, üzerine bolca dökmekten e, korkmayın. E, gayet güzel bir şekilde nar gibi de kızarıyor. Evet, artık fırına verebiliriz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırında böreğimizi yaklaşık otuz otuz beş dakika kadar güzelce kızarana kadar pişirelim. Yaklaşık otuz dakikada çok güzel bir şekilde kızardı. Şöyle fırından alıp sizlere ne kadar güzel bir börek olduğunu göstermek istiyorum. on dakika kadar dinlendirdikten sonra hemen sizlere şöyle son halinde göstermek istiyorum. Bizim evde yaptığım anda kapış kapış bitti. Ee, yani bir saat sonrasında bile kalmadı. Ee, gerçekten çok sevilerek yenen bir börek. Sizler de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Hem çok pratik hem de çok lezzetli. Daha ne olsun diyorum. Bir de böreğimizin şöyle çıtırtısını sizlere daha yakından dinletmek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi çıtır çıtır, çok lezzetli, nefis bir börek hazırladık. Umarım sizler de bu güzel tarifi dener ve memnun kalırsınız. Hemen sizlere şöyle bir de iç dokusunu gösterdikten sonra artık videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Bunun gibi daha birçok börek tarifi, poğaça tarifi, çay saati ikramları ve kahvaltılık tarifler gibi birçok tarifi kanalımda bulabilirsiniz. Kanalımı ziyaret etmeyi unutmayın. Tarifle ilgili sorularınız ve görüşleriniz varsa onları da bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.